Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ta nasıl kupa kasılır bunu göstereyim arkadaşlar sizlere. Yani kupa kasılır demekte nasıl ilerlenir, nasıl savaşlarda kazanılır onu göstereceğim size. Nasıl oyun bilgileri nasıl güzel olur. Şimdi ilk baş ilerlemeniz için savaşçılar var arkadaşlar. Savaşlar benim 15 tane savaşçı mesela. Ben daha 4624 kupayım. Biraz az gibi düşünebilirsin ama gayet ilerliyorum arkadaşlar böyle. Arkadaşlar, sizin de nasıl ilerliyorsunuz, nasıl daha iyi oynuyorsunuz öyle göstereyim. İlk önce size ana bir karakter seçmeniz lazım arkadaşlar. En sevdiğiniz karakter ile önemli karakterinizi ayırmanız lazım. Yani en önemli karakterinizi seçmeniz lazım. Mesela efsane bir karakterden çok en önemli karakterinizi seçmelisiniz. Bunun için ağır sikke seçiyorum ben daha. Size önereceğim ağır karakter arkadaşlar. Bu size önerebilirim. Şu anda bunu yükselterek gayet güzel. Bu gerçekten iyidir. Savunma olarak güçlü, saldırı olarak güçlü. Lakin uzak mesafede biraz kötüdür arkadaşlar. Lakin canı gayet iyi arkadaşlar. O yüzden bunu seçmenizi tavsiye ederim. Başka ağır siklet seçmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. El Primo'yu seçebilirsiniz. El Primo gayet iyi karakter arkadaşlar. Yakın mesafede gayet çok iyi. Arkadaşlar, şu sıradaki şey, başka ne seçebilirsiniz arkadaşlar? Ana karakter olarak daha çok El Primo, Rosa seçebilirsiniz. Rosa gayet iyidir. Rosa ile El Primo arasında karar vereceksiniz arkadaşlar. Rosa, El Primo, Bull. Bir de bulacaksınız Shelly'yi seçebilirsiniz arkadaşlar. Shelly. Arkadaşlar, Shelly dilimi unuttum ya. Shelly ağır sikke değil ama gayet uzak, yakın ve uzak mesafelere göre gayet iyi arkadaşlar. Pompalısı gayet uzağa gidebiliyor arkadaşlar. Yani Colt derseniz keskin yakın alanı az arkadaşlar ama uzak mesafeye gidebiliyor arkadaşlar. Ama Colt'u seçmenizi tavsiye edemem çünkü Colt da bir seviyeye kadar gelsin diyelim. 1000-2000 kupadan sonra ilerleyemezsiniz fazla arkadaşlar. 1000-2000 kupadan sonra ilerleyemezsiniz arkadaşlar. Ondan sonra alan çünkü dar arkadaşlar. İlerlersiniz, ilerlersiniz, boyu alacaksınız diyelim. Yani Penny'yi alabilirsiniz. Jessie'yi alabilirsiniz. Bunlar çok iyi karakter arkadaşlar. Efsaneviler olarak benim en sevdiğim efsaneviler mesela Crow arkadaşlar. Crow benim en sevdiğim efsanevi mesela. Leon da gayet iyi arkadaşlar. Leon'u seçebilirsiniz. İlerleyeceğiz. İlerlemek için ben 4000 kupaya daha çok Bull, Jessie, El Primo. Rosa'yı biraz kullandım arkadaşlar. Rosa'yı fazla kullanmadım. Penny'yi biraz kullandım. Brock'u 1000 kupada bayağı bir kullandık. Colt'u en fazla kullandığımız karakterlerden birisi. Lakin bıraktık artık. Çünkü Colt'la bir yere kadar gidebildik. Nita gayet gitti. Nita zaten 16 kupada gayet en iyi karakterlerden birisi arkadaşlar. Nita çünkü gayet can vurması gayet iyi. Bin ne vuruyor. Şu anda Nita'yla gayet bir 1000 kupaya kadar gidebilirsiniz. Gayet çok iyi. Alanda kadar daha değil arkadaşlar. Arkadaşlar size Brawl Stars'ı izlemeye çalışıyorum. Mesela 4000 kupaya nasıl geliniyor? 3000 kupaya nasıl geliyor? Savaşçıların en iyisi hangisi? Onu size. İlk ana karakteri seçmeniz arkadaşlar. Ana karakteriniz hangisi olacak? Yani ilk üç, bu üçünden Bulu ya Bulu seçeceksin ya Nita'yı ya Shelly'yi ya El Primo'yu ya da Rosa'yı seçeceksiniz arkadaşlar. Birisini seçeceksiniz ve bu karakter sizin en önemli karakter olacak. Bir de yardımcı karakter seçebilirsiniz. Mesela ben ya Jessie'yi seviyorum mesela. Yardımcı karakter olarak. Uzak mesafede giden için Barley'i kullanıyorum genelde. Dynamite'i kullanamıyorum arkadaşlar. Kullanabilenler gayet çok iyi gayet Dynamite kullanmak. Ama ben kullanamıyorum. Frank ilerleyen zamanlarda gene efsanevi seçerseniz Tara'yı seçin mesela. Crow seçin. Bir de Spike seçin arkadaşlar. Spike yine en iyi savaşlardan birisi. Size en iyi savaşçıyı göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ben genelde Bull, Shelly, Nita genelde oynadığım 18 El Primo, bir de Rosa'yı biraz oynamışım. En fazla oynadığım karakterler 20 rütbe Colt, Bull, El Primo. Bu üçünden birisi, bu üçünü oynamışım demek ki. Jessie'de ikinci karakteri kullandım. Ama Brock'u bayağı bir kullandım arkadaşlar. Brock 1000 kupada gayet iyi iş yapar ama sonra bırakmanız lazım. Çünkü Brock biraz dar alana ateş ediyor. Canı gayet iyi. Zaten Ender savaşlarının bu yani ağır Ender gibi savaşların Ender savaşların arkadaşlar canları biraz fazla oluyor arkadaşlar. Ender savaşlarının genelde canları fazla oluyor. Efsaneviden canı az oluyor ama fazla vuruyorlar arkadaşlar. Mesela en fazla efsanevi 6000 canı falan olabilir. En fazla efsanevi yani. İleride alacağınız en iyi karakter şu anda en fazla bulunan karakterlerden birisi Gale. Nani'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İleride açarsanız tabi. Git'i ben açacağım arkadaşlar. 6000 kupa alacağım. Yani böyle gidiyor. Emzi açarım. Arkadaşlar böyle size güçlenebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda size bir maç atabilirim size El Primo ile. El Primo bul, bir de şey atacağım. Colt'la. Üçüyle bir maç atacağım arkadaşlar. 3 tane maç atacağım. Kazanırsak artık kazanacağız arkadaşlar.
Size bir de kulüp açayım. Kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübün futbol gizemi 810 800 bin kupaları 800 bin geçtik arkadaşlar. 1 milyon olacağız arkadaşlar. 1 milyon olmak için gelebilirsiniz. Ayrıca Argo küfür yazacak her cumartesi turnuva oluyor arkadaşlar. Kazanan kıdemeli üye oluyor. Bence çok iyi olur bence. Gelebilirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi tek hesabımı açalım bir. İlk önce El Primo ile oynayalım. El Primo gayet uzak mesafede, biraz uzak mesafe gidemiyor. Yakın mesafede adam bildiğini dövüyor. Şöyle gidelim bir. Şu enerji kutularını arkadaşlar, enerji kutularını boş görmeyin. Ama böyle geçiyorlar bazı kişiler. Ama çok önemli arkadaşlar. Canınız uzun fazla olması çok önemli. Çünkü bir canla bile kurtaranlar var. Yani 200 canla, 20 canla, hatta 20 canla ben kurtulmuştum. Çünkü El Primo'nun özel yeteneğini kullanınca. Şöyle geçeyim. Gel. Bu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Pompalısı galiba. Pompalı. Gel bir gel bekle. Nasıl kupa kasılır? En iyi karakter hangisi? Onlar turnuvalar olacak. İlerleyen zamanlar tabi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gittik gittik. Heh, tamam. Şimdi yenildik arkadaşlar. Eksi 2 yedik ama ilerleyen alışınca yapacağız arkadaşlar. Bir tur daha verelim arkadaşlar. Hepsinden 2 tur oynayalım. El Primo gayet iyi ya. El Primo'yu ben seviyorum arkadaşlar. Gayet yükselttim. 20 seviye yaptım. 20 seviye olacağız El Primo'yla. El Primo'yu 20 seviye yapacağım. Colt'u da yapacağım. Colt 20 seviye oldu zaten. Colt zaten özel hareketini çıkarım. Bekle bekle dur. Shelly dur Shelly. Canımı toparlayayım. Bir şöyle geçeyim bir. Orada 8 dakika oldu ne çabuk geçti ya. Bekle sen döveyim. Neyse. El Primo böyle arkadaşlar. Yakın mesafede, uzak mesafede biraz kötü arkadaşlar. Yani bir Colt olsa El Primo yenebilir. Ben Colt'u daha çok seviyorum El Primo'ya göre ama. Bir yere kadar Colt'tan neyse. Colt'la oynayalım. Biz genelde Colt, ilk başta Colt'la oynadık arkadaşlar. Herkes Colt'la oynamıştır. Rosa ile oynamıştır. El Primo ile oynamıştır. Bull'la oynamıştır. Yani genelde Shelly ile oynamıştır. 4 karakter Rosa ile oynamıştır. Şu Colt'u biraz... Colt'u zaten 3 tane mermi atıyor. Gel bir yere gitti. Neredesin? Nerede lan bu?
Bekle, o şey biraz tehlikeli. İşte böyle arkadaşlar. Yenildiğim maçlar paylaşıyorum şu anda. Neden bilmiyorum. Bazen şansım yaver gitmiyor. Efsaneler falan çıkıyor. Bir tur daha oynayayım hatta. Yenileriz bu sefer ya. Bir 15 dakikalık videolar içinde size nasıl hızlı kupa. Kupa kasası nasıl hızlı kupa, ben genelde bunlarla kupa kasılmıyor arkadaşlar. El Primo ile fazla kupa kasamazsınız. Mesela Bull'la şeyle kupa kasarım ben. Genelde ama ana karakterim mesela Bull'dur. Şu an ana karakterim Bull. Öldürdüm. Sen git bakalım. Şunları alayım. Şarjör olsun. Şu canları ben bayağı kullanıyorum ben. Şarjörüm az, şarjörüm az, şarjörüm az, şarjörüm az. Ya şarjörüm azdı. Neyse ben genelde Bull'la oynuyorum arkadaşlar yani. Biz genelde zaten Bull'la oynadık zaten. Zaten Colt'ta bir yere kadar gittik. El Primo'yla işte biraz oynuyoruz. El Primo'yu da 20 yapacağım arkadaşlar. Abone olup like atarsınız. Onun da videosunu atarım. Turnuva yapacağım. Bakın turnuvalara kazanırım. Turnuva videoları atacağım arkadaşlar. Gayet heyecanlı video olacak. Kim daha iyiyse. Ben daha çok yakın mesafe oynadığım için uzak mesafe. Colt'tan fazla oynadım. Colt gelsene sen. Öldürdüm. Şöyle ilerleyelim biraz. Mesela konuşarak oynayamıyorum daha çok. Şu buradaki bulu uğraşmayalım. Artı alalım, bir artı alalım. Eksi yanım sıkıldı. Neyse. Neyse bulla da böyle arkadaşlar. Neyse bulla artı aldık da. Tamam. İşte bir tur daha bulla oynayalım. Sonra videoyu bırakabiliriz arkadaşlar. Yani diyeceklerim bu. Arkadaşlar diyeceklerim bu arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Bunu bu arada 1000 lira bekliyorum. Bunu iyice ızgara biftek yapacağım arkadaşlar. Izgara biftek var dükkandan onu alacağım. 1000 liraya alacağım. Tamam, bu sinirlendi. Tamam arkadaşlar, böyle yani ben kötü oynadım biraz ama. Neyse, siz ben genelde Bull ve şimdi Jessie'yi kullanabilirsiniz. Rico'yu kullanabilirsiniz. Zaten 1000 lira biriktiriyorum. 1000 lira 866 lira savaşçılar değil. Dükkandan şu Bull'u alacağım. Şu ayı pençesi. Izgara biftek alacağım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Hani videolarımı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi videolar atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Güzel videolar atmaya çalışıyorum. Kulübüme katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. 801 milyon kupa alacağız arkadaşlar ve Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şu anda Türkiye sıralamasında kaç, bekle bakalım bir. Neyse, sonra bakacağım arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.